Yeni Yayla Konseyi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Zorlu mücadeleler, ardı arkası kesilmeyen tartışmalar adanın haliyle tansiyonunu adeta yükseltti. Her iki takımın da bu konu hakkında görüşünü merak ediyorum açıkçası. Sözü önce mavi takıma veriyorum.
Sağ olun Acun Bey, mavi takım adına ben konuşacağım. Bu kırmızı takım niye papağanlardan oluşuyor bunu bir kere anlamadım. Her hafta laf adı duruyor oradan keriliyor bak.
Size ne laf atılacak biz ya? Aman da bu iftira buldun yerleştirdin oluyor aman.
Aa Acun Bey görürsünüz bak. Daha voltam yorulmadan sazan kancaya diyu diye takıldı ya görürsün.
Şimdi bölelim ama konudan biraz bağımsız da olacak ama Sazan dede aklıma geldi. Bu adada niye hamsi yok? Ben hamsi var diye geldim buraya. Her gün Hindistan cevizi yiyoruz. Babamız öldü şelale gibi ya.
Uuu ilk defa doğru konuştu. Abinin adı da kafasına kokonat mı düşüyor? <laughs> Ya o ne bu ne geçti. Bu hafta bir koymak yanı de ama.
Ya sade o da değil ya. Habri oyun oynayacak dediler bize. Sade parkurda koşu koşu duruyoruz. İki gündür taşıyorsun dayarım o kadar taşı için. Habriye bir kahve açardı insan ya.
Doğru değil ya. Acayip sıkıntılandım bunaldım ya. İki gündür kavaramı tutayım. Pis alarsan fena olacak ya.
Yarın ödüllerde gazelli çay yoksa ben oynamayarım, haberiniz olsun.
O zaman ben de oynamayarım.
Ne istiyorsunuz abi, ne istiyorsunuz ya? Her gün mangal mı yapalım burada, ne istiyorsunuz ya? Biri kuymak ister, biri hamsi ister, nedir bu ya? Ne istiyorsunuz arkadaşlar, ne?
Oo emicem gibi hem kızaysın hem de ne istiyorsunuz diye soraysın. Ve benim hevesim kırıldı. Ben bir şey istemiyorum ama bir koymaktı bir hamsi çok mu iyiydi bize yani ya? Bir koymaktır ya.
Ya sanki ben bir şey dedim. Gazelli çay diyorum yani. Başka bir şey mi istedim? Yani koca adada çaylık yok. Ben keside yapamam onu da.
Çay dedin de papatya çay iyi gider ya Bacül Bey. Acayip sinirlendi o. Varsa bir karadut alabilir miyim? Ola sen de dur ya, karadutmuş. Yangına körükle niye gidiyorsun?
Tamam arkadaşlar tamam. Şu an olacak gibi değil. Herkes adasına geçebilir. Herkese iyi geceler hadi.